Arkadaşlar merhaba. Yeni bir oyuncu incelemeleri videosunda birlikteyiz. Hepinizin merak ettiği Altınordu'nun genç orta sahası Burak İnce'yi inceleyeceğiz. Hemen profiline biraz göz atalım. Driblingi ve ilk kontrolü iyi. 16 yaşında olmasına rağmen çok iyi hatta. Tekniği 15 gayet yüksek. Sadece hızı ve hızlanması, yani fiziksel özellikleri biraz zayıf gibi duruyor ama daha henüz 16 yaşında olduğu için burası da bir kısım gelişecektir. Boyu 1.78, gayet uzun boylu bir oyuncu. Top kapması, uzaktan şutları yine geliştirilebilir. Uzaktan şutu özellikle 12 gayet iyi. Hemen Fenerbahçe'ye transfer etmeye çalışalım. Bakalım ne kadar isteyecekler. Çok cüzi bir miktara transfer edebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kendileri Fenerbahçe'den kaleci, genç kaleci Oytun Özdoğan'ı da istiyorlar. 875 bin euro gibi çok cüzi bir rakama bu oyuncuyu transfer edebilirsiniz. Şimdi hemen 5 yıl ileriye gidelim ve bakalım Burak İnce 5 yıl sonra nasıl bir gelişme sağlamış. Evet, 5 yıl ileriye gittik ve Burak İnce'yi Fenerbahçe'de gördük. Kendisi halen 21 yaşında. Teknik özelliklerine bakınca ilk kontrol 16, pas 16, teknik 17, kendini gayet geliştirmiş olarak görüyoruz. Zihinsel özelliklerine bakınca ise vizyon 16 olarak gözümüze çarpıyor. Özel yeteneği 14, fiziksel özelliklerinde güç halen gelişmesi gerekiyor, zıplama halen gelişmesi gerekiyor. Hızı fena değil, 12-13, zaten kendisi henüz 21 yaşında. Hemen bakalım kariyerine nasıl ilerlemiş. Piyasa değeri 9,5 milyon euro olmuş bu Burak İnce'nin. Altınordu'dan Fenerbahçe 3,6 milyon euro gibi cüzi bir rakama transfer edilmiş. Fenerbahçe'nin vazgeçilmez oyuncularından birisi olarak görünüyor. 35 maçta 10 golle bir önceki sezon en iyi performansını sergilemiş diyebiliriz. Ondan önceki sene ise 13 asist yapmış. O da hiç fena değil. Hatta gayet iyi görüyoruz. 3,6 milyon euroya almış. O yüzden Burak İnce'yi almak size her zaman kazandıracak arkadaşlar. Bu bilgiyi de verelim. Bir oyuncu inceleme videosunun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Hoşçakalın.